İnsanlık tarihi sana bilerek yanlış anlatıldı. Ve bu yanlış anlatım masum bir hata değil, sistemli bir unutma operasyonudur çünkü. Eğer insanlık geçmişte neler yaşadığını gerçekten bilseydi, bugün yaşadıklarını kader zannetmezdi. Zamanın neden yetmediğini, neden her şeyin hızlandığını, neden dünyanın aynı anda her yerinde çözüldüğünü sorgulardı. Ve işte tam da bu yüzden tarih doğrusal bir çizgi gibi anlatıldı, ilkelden gelişmişe giden güvenli bir masal haline getirildi. Oysa gerçek çok daha rahatsız edicidir çünkü insanlık bir kez değil, iki kez değil, defalarca zirveye ulaştı. Ve her seferinde bilinçli ya da bilinçsiz şekilde sıfırlandı. Şehirler gömüldü, bilgiler yakıldı, hafıza parçalandı ve geriye sadece efsane denilen kırıntılar bırakıldı. Eğer geçmişte gerçekten gelişmiş medeniyetler yaşandıysa ve insanlık bugünkünden çok daha ileri bilinç seviyelerine ulaştıysa, o zaman bu bilgilerin neden bugün bizden saklandığını sorgulamak zorundayız. Çünkü tarih yalnızca olan biteni anlatan masum bir kayıt değildir. Tarih aynı zamanda kimin neyi hatırlayıp neyi unutacağına karar veren görünmez bir mekanizmadır. Ve bu mekanizma çoğu zaman gerçeği açığa çıkarmak için değil, düzeni korumak için çalışır. Hafızası eksik bırakılmış bir insanlık sorgulamaz. Sorgulamayan bir insanlık ise önüne konulan her düzeni kader sanır. Ve işte tam da bu yüzden geçmiş parçalanmış, koparılmış ve anlamından uzaklaştırılmıştır. Kadim metinlerde insanlığın bir ilk zamanından söz edilir ve bu dönem altın çağ olarak adlandırılır. Bu çağda insan doğayla savaşmaz, zamanı ölçmek zorunda kalmaz, varoluşu bir yarış gibi algılamaz çünkü insan bilinç olarak bölünmemiştir. Ruh ve madde arasında sert bir ayrım yoktur. İnsan kendini evrenden ayrı bir varlık olarak değil, evrenin devamı olarak hisseder. Bilgi dışarıdan öğrenilen bir şey değil, içeriden hatırlanan bir durumdur. Ve bu yüzden yazıya, yasaya ve katı sistemlere ihtiyaç duyulmaz. Altın Çağ anlatılarında dikkat çeken en önemli detay, bu dönemin kusursuz olduğu değil, dengeli olduğudur. Çünkü denge bozulduğunda her şey çözülmeye başlar ve bu bozulma bir anda olmaz. Önce insan doğayla olan bağını gevşetir, sonra kendini doğanın üstünde görmeye başlar. Ardından sahip olma ve kontrol etme arzusu ortaya çıkar. Bu arzular zamanla normalleşir, sonra kutsallaşır ve insan farkında olmadan bilinçsel bir düşüşün içine girer. Altın çağ böyle sona erer. Bu sona ulaşmak bir felaketle değil, bir zihniyet değişimiyle gerçekleşmiştir. Çünkü insan Doğayı anlamaktan vazgeçip onu yönetmeye çalıştığında denge kaçınılmaz olarak bozulur. Güç biriktikçe paylaşım azalır. Paylaşım azaldıkça korku artar. Ve korku arttığında insanlar kontrol edilmeye daha açık hale gelir. Bu süreç nesiller boyunca ilerler ve sonunda kaçınılmaz bir kırılma noktasına ulaşır. Altın Çağ'ın çöküşü işte bu uzun sürecin sonucudur. Altın Çağ'dan sonra anlatılan Lemurya ya da M U medeniyeti modern insan için rahatsız edicidir. Çünkü bu anlatılarda teknoloji bizim bugün bildiğimiz gibi mekanik değildir. Bilinç temellidir. Kristaller yalnızca süs ya da mitolojik figürler değil, enerji ve bilgi taşıyıcılarıdır. Şehirler doğayla uyum içinde inşa edilir ve insan doğayı fethetmeye çalışmak yerine onunla rezonansa girmeyi öğrenir. Bu anlatılar kabul edilirse bugünkü ilerleme anlayışı temelden sarsılır. Lemurya anlatılarının günümüzde masal olarak etiketlenmesinin sebebi bu bilgilerin yanlış olması değil, bu bilgilerin tehlikeli olmasıdır çünkü. Geçmişte insanın bugünkünden daha uyumlu ve bilinçli yaşadığını kabul etmek, mevcut düzenin meşruiyetini sorgulatır. Lemurya'nın ani ve küresel bir felaketle yok olması, yalnızca şehirlerin değil, bilginin de parçalanmasına yol açmış, hayatta kalanlar bu bilgiyi sözlü anlatılarla aktarmaya çalışmış, ancak zamanla bu anlatılar sembollere ve efsanelere dönüşmüştür. Bu noktada insanlık tarihinin en temel döngüsü ortaya çıkar. Bilgi tamamen yok edilmez, yalnızca parçalanır ve saklanır, her nesil bu parçaların sadece küçük bir kısmına ulaşır ve bütünü göremez. İşte bu yüzden geçmiş bulanık, eksik ve çelişkili görünür. Ancak bu çelişkiler hatadan değil, bilinçli bir unutma sürecinden kaynaklanır. Ve insanlık her döngüde aynı sınavla tekrar karşılaşır. Atlantis anlatısı bu döngünün en çarpıcı halkalarından biridir çünkü. Burada insanlığın yalnızca teknolojik olarak değil, zihinsel ve örgütsel olarak da zirveye ulaştığı bir dönem tarif edilir. Enerji merkezleri, dev yapılar ve karmaşık sistemler yalnızca mühendislik başarısı değil, aynı zamanda bilinç organizasyonunun ürünüdür. Ancak tam da bu noktada tehlike başlar. Çünkü bilgi toplumun tamamına yayılmaz. Belirli bir zümrenin elinde toplanır ve bilgi merkezileştikçe güç de merkezileşir. Güç merkezileştiğinde ise ahlak ikinci plana düşer ve sistem içten içe çürümeye başlar. Atlantis'in yıkımına dair anlatılarda en dikkat çekici unsur felaketin ani olması değil, kaçınılmaz olmasıdır çünkü bu medeniyet doğa tarafından değil, kendi zihniyetinin sonucu olarak çökmüştür. Kontrol arzusu arttıkça empati azalmış, üstünlük duygusu yayılmış ve toplum kendi içinde bölünmeye başlamıştır. Bu bölünme dışarıdan bakıldığında ilerleme gibi görünürken içeride büyük bir kopuş yaratmış ve felaket yalnızca son perdeyi kapatmıştır. Platon'un Atlantis'i bir masal gibi değil, bir uyarı gibi anlatmasının nedeni tam olarak budur.
Çünkü bu anlatı geçmişi romantize etmek için değil, geleceği uyarmak için yazılmıştır. Platon'un metinlerinde altı çizilen şey teknolojinin gücü değil, bu gücün hangi bilinçle kullanıldığıdır. Ve bu bilinç kaybolduğunda en gelişmiş medeniyetlerin bile bir anda savunmasız hale geldiği açıkça görülür. Atlantis'ten sonra insanlık tarih sahnesine yeniden dağınık, parçalı ve hafızası zayıflamış halde çıkar. Çünkü büyük yıkımlar yalnızca şehirleri değil, anlamı da yok eder. Hayatta kalanlar yaşananları kelimelere dökmekte zorlanır. Bu yüzden gerçekler sembollere, semboller efsanelere dönüşür ve zamanla bu efsaneler ciddiyetini kaybederek masal muamelesi görmeye başlar. Sümer tabletleri bu parçalanmış hafızanın en net yazılı izlerini taşır. Çünkü bu tabletlerde anlatılan dünya, bizim alışık olduğumuz zaman anlayışıyla örtüşmez. On binlerce yıl yaşayan krallar, gökten inen varlıklar ve insanlığa düzen getiren öğreticiler anlatılır. Modern tarih bu anlatıları reddetmeyi tercih eder çünkü kabul edilirse insanlığın başlangıç noktası kökten değişmek zorunda kalır. Bu tabletlerde geçen krallar listesi özellikle rahatsız edicidir çünkü burada anlatılan süreler sembolik gibi gösterilmeye çalışılsa da metnin kendisi bunu doğrulamaz. Sümerler bu kralları mitolojik figürler olarak değil, gerçek yöneticiler olarak kayda geçirmiştir. Bu da insanlığın bugün kabul ettiğinden çok daha uzun ve karmaşık bir geçmişe sahip olabileceğini düşündürür. Ve bu düşünce mevcut tarih anlatısını temelden sarsar. Bu dönemde birçok kültürde tekrar eden gökten gelenler anlatıları ortaya çıkar ve bu anlatılar birbirinden bağımsız coğrafyalarda benzer detaylarla karşımıza çıkar. Bu varlıklar insanlara yazıyı, tarımı, matematiği ve toplumsal düzeni öğretir, sonra bir felaket yaşanır ve bu varlıklar ortadan kaybolur, insanlık yeniden kendi başına kalır ve bilgi bir kez daha yarım kalır. Bu anlatıların ortak noktası şudur: İnsanlık her seferinde yardım almış, bir noktaya kadar yükselmiş ama sonra aynı hataları tekrar ederek çöküşe sürüklenmiştir. Bu da döngünün yalnızca teknolojik değil, bilinçsel olduğunu gösterir. Çünkü bilgi verilse bile bilinç aynı seviyeye ulaşmadığında sonuç değişmemektedir. Büyük tufan anlatıları insanlık tarihindeki en güçlü ortak hafızayı oluşturur. Çünkü dünyanın neredeyse her bölgesinde birbirini hiç tanımamış kültürlerde aynı olay farklı isimlerle anlatılır. Suların yükselmesi, şehirlerin yok olması, gökyüzünden gelen bir uyarı ve az sayıda insanın kurtulması gibi detaylar şaşırtıcı bir tutarlılık gösterir. Ve bu tutarlılık bize bunun yerel bir felaket değil, küresel bir sıfırlama olduğunu düşündürür.
Tufan yalnızca toprakları değil, bilgiyi de silmiş, insanlığın geçmişle olan bağını koparmış ve yeni bir başlangıcı zorunlu kılmıştır. Tufan sonrası anlatılarda dikkat çeken en önemli unsur, insanlığın her seferinde biraz daha eksik başlamasıdır. Çünkü bilgi tamamen yok edilmez ama parçalanır, bazıları sembol olarak kalır, bazıları ritüellere dönüşür, bazıları ise sadece efsane etiketiyle aktarılır. Bu parçalanma bilinç seviyesini düşürür ve insanlık önceki hatalarını tekrar etmeye daha yatkın hale gelir. Bu yüzden her yeni yükseliş bir öncekinden daha kırılgan olur. Antik dünyada karşımıza çıkan piramitler, megalitik yapılar ve kusursuz taş işçiliği bu döngünün sessiz tanıklarıdır çünkü bu yapılar yalnızca fiziksel güçle değil, ileri matematik, geometri ve doğa bilgisiyle inşa edilmiştir. Modern insan bu yapıları açıklamakta zorlanır. Çünkü kabul edilirse, geçmişte sandığımızdan çok daha gelişmiş bir bilincin var olduğu ortaya çıkar. Ve bu da ilerleme dediğimiz kavramı sorgulatır. Bu medeniyetlerin teknolojisi bugünkü anlamda makinelere değil, doğanın yasalarına dayanır. Ses, titreşim, rezonans ve geometri kullanılır. İnsan doğayı zorlamaz, onunla uyumlanır, ancak bu bilgi kontrol edilemediği için tehlikeli kabul edilir ve zamanla ya yok edilir ya da bilinçli olarak gizlenir. Böylece insanlık tekrar daha ilkel bir noktadan başlamak zorunda kalır. Yedinci büyük silinme fiziksel bir felaketle değil, zihinsel bir müdahaleyle gerçekleşmiştir çünkü. Bu kez şehirler değil, algılar hedef alınmıştır. Takvimler değiştirilmiş, zaman yeniden tanımlanmış, insan sürekli acele eden ve hiçbir şeye yetişemeyen bir varlığa dönüştürülmüştür. Zamanla yarışan insan düşünmeye vakit bulamaz. Düşünmeyen insan sorgulamaz ve sorgulamayan insan yönlendirilir. Bu sessiz yıkım fark edilmediği için en derin olanıdır. Tarihteki her büyük çöküşten önce aynı işaretler ortaya çıkar. Ekonomik dengesizlikler artar, borç sistemi yayılır, toplumlar kutuplaşır, gerçek ile yalan arasındaki sınırlar bulanıklaşır ve insanlar sürekli bir belirsizlik içinde yaşamaya başlar. Bugün yaşananlara bakıldığında bu işaretlerin neredeyse tamamının yeniden ortaya çıktığı görülür ve bu benzerlikler tesadüf olarak geçiştirilemeyecek kadar nettir. Ve şimdi en rahatsız edici noktaya geliyoruz çünkü tarih bize şunu açıkça gösterir. Hiçbir medeniyet yıkılıyoruz dediği için yıkılmamıştır. Tam tersine her medeniyet kendini en güçlü, en güvenli ve en dokunulmaz hissettiği anda çökmüştür. Eğer bu anlatılanlar sana tanıdık geliyorsa ve içini açıklayamadığın bir huzursuzluk oluşuyorsa, bunun sebebi korku değil, hafızadır. Çünkü bazı bilgiler öğrenilmez, hatırlanır ve belki de asıl soru artık şudur.
Bu döngü bu kez kırılacak mı? Yoksa biz de bir sonraki efsane mi olacağız? Daha fazla spiritüel tarih için kanalıma abone olmayı unutmayın.